Bugün sanal gerçek gözlüğünde oynayacağız. Çok yakında burada oynasam monitöre yumruk atar. Allah! Oh shit! What the fuck? Bu ne oğlum? Hisar'ın yıkılışı ve Alyx Vance'in ölmesine daha 5 yıl var. Oo! Daha ne kadar var Half-Life'ın bitimine amına koyayım. Alyx Vance 19 yaşında. O kadar genç miydik biz ya? Half-Life Alyx. Title drop. Ellerim olsa alkışlayacağım şu anda da. <laughs> Onun sikeyim, ne oluyor lan? What the fuck? Oo, oğlum o Half-Life'da vs attığımız şey. Ananı sikeyim. Kanka hep saatlerce Gmod oynamaktan bunları çok yüksek kalite görmek çok garip bir şey. Kanka. Oh! Güvercin var. Birazcık şey yapmak istiyorum, buraları incelemek. Bu ne? Oo, sakso diyorsun. Tamam. Bira bu. İçi boş mu onun, ciddi misin? Aşağıda insanlar var. Köpek mi o? Kedi mi o? Bir şey var orada, bilmiyorum. Orospu çocukları, biram niye boş lan? <laughs> Kırılma efekti var. Bir saniye, dolu bira mı? İçeyim birazcık doluysa ama. Oo, nasıl yapmışlar lan bunu? Su efekti var, şöyle yapıyor. Orospu çocukları baksanıza lan. Anlamıyorum ne dediklerini. Yukarı kaldır şunu. Yine anlamıyorum. Şunu değiştirebiliyor muyum? Müzik aç. Oo. Oo. Hiçbir sik yok ki. Başka ne var? Sulama şey var. Bu dolu mu? Kafama koyabiliyor muyum? Oğlum Arif abi referansı eklemişler. La sıkabiliyor muyuz? Bu ne? What the fuck? Su aromalı bir şey barı. Kapağı açıldığında 9000 gün içinde yiyin mi? Benim tırnaklarım niye bu kadar pis? Isırayım yiyeyim bari. Bir şeyleri fırlatmaktan fazla keyif alıyorum. Bana bu ne oğlum? Bu ne amına koyayım? 1800'lerden kalma Rus şarabı falan mı? Onu da kıramasını sik. <gasps> Seni asla bırakmayacağım. Şimdi şöyle tak tak. Güvercin ananı sikeyim. Nasıl ıskaladım ya? Kibrit mi o? Lütfen yakabildiğimi söyle şöyle. Ana kibriti yakamıyorum. Orospu güvercin. O da kenara çarptı. Şuradan atlayabiliyor muyuz? Ne yapıyorsunuz? Orada kim var? Niye çürük elma var? O kafama kova koyabildiğime inanamıyorum. Yumruk stansına geçebiliyor muyum? Oh. Oh ama bu parmak ne şöyle? Bu niye kapanmıyor? Fetişi mi var bunun böyle şey? Oh yes. Şu. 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 Böyle güvercini yiyeceğim. Orospu çocuğu, açım açım. Gel buraya. Seninle görüşeceğiz. Ne atabilirim başka? Anasını sikeyim. Kim arıyor? Babamız mı arıyor? Ya baba arama beni bu konular.
Baba arama beni bu konulardan dolayı.
Sakın. Sakın.
<gasps> Bir de gerçekçi silinme koymuşlar. Oh my goodness. Tamam, kırmızı istiyorum. Hayır, kırmızı. <laughs> Oh bidik. Tam da kuleye bakıyor vaktik. İşte benim şaheserim. Ver birazcık detay ekleyelim. Mükemmel olmadı mı? Bir de minik bir şey daha çizeceğim bir saniye. Tam uçağa benzemedi ama siz fikrimi anladınız. Dur var, şunları silelim de kimse benim komplo planlarımı fark edip öğrenmesin. Şunları bir de kaybolmasın diye at amına koyayım şuraya. As. Ya baba tamam aç hop. Oo, büyük bir kapı. Oo. Let's go. Size önemli bir soru sordum ama dünyanın en önemli sorusu. 67 mi daha tough? 41 mi? Ya da Dubai Labubu Matcha Chocolate Milkshake mi? Bir cam kırabildiğim söylüyor. <laughs> Tamam şimdi diyorsun ki şarkı söyleyebileceğim. Aç.
Alyx, how's it looking up there?
Ne haber baba?
It's good, Dad. Metrocop movement is normal.
İyi, sen nasılsın? Aynen. Siz ne yapıyorsunuz?
How's it going in the stockyard?
O arkadaki adam kim lan?
One Combine built reactor from a ship in the 4th.
Bak arkadan yiyecektin baba ya, dikkat et.
Who? Like who? Spin through your block and I'm looking like who? I'm looking like who?
Okey, neyi çaldınız lan? What the fuck, o ne? Patlayacak kesin, o patlayacak bir şeyler olacak.
Don't get greedy, guys. Oh, also, I spotted the Combine moving supplies into the quarantine zone.
Okey.
That place has been deserted for years.
Okey. Ha. Ha, o ağzımı tutabiliyor.
That is odd.
<laughs> Ha.
Well, we'll look into it when we get back.
Ha.
Meet back at the safe house, baby.
Burnuma parmağımı sokabiliyor muyum? Ha.
We'll be there soon.
Bu ne? Ne oluyor lan arkada?
What is it, Russell?
Bir şey oluyor arkada.
What do you...
Tamam, babamız arkadan yedi babamız.
Terrific.
Adam 5 yıl sonra zaten ölecek.
Brother, try Kool-Aid if you ain't Kurdish. The fuck does that mean? Oh!
Aha! Sakso makinesini tamamını kullanabileceğim. Suitcase. Lütfen bunu taşıyabileceğimi söyle. Tam istediğim gibi taşıyamıyorum da yine de Oh yes. Askı var burada. Askı, Aslı. Aslı kim lan? Bu ışık ne yapıyor? Hey Allah, aç ışığı, korkuyorum ben. Oo, şuradan bak, bu üzere gel. Ananı sikeyim abi, yapmadım. Abi yapmadım. Abi, abi. Ne oluyor? Benim için geldiler sandım amına koyayım. Ödüm koptu ya. Orospu çocukları.
Yo, that looks fire.
Bro, this is really fire. His I mean, sword is out right now.
Wait, hold on. What's this?
Nah, chill, bro, chill. It's not even that serious.
Bro, what's it? Nah, what is it?
Dur birazcık stresimi atmam lazım. Kafama tak şunu. Oh. Hello. Burada biri bana girecek gibi bir his var ama. Bu ne? Buraya mı çekeceğiz? Benim götümü çeksek olabiliyor mu?
TV. Oh shit! What's going up here? Nigga, what? Porn? Oh shit.
What the fuck, sen nesin amına koyayım? O tıklayınca şey interaktifleşiyor, bir şeyler yapıyor. Twerk atıyor.
Bu ne? Kahve değil. İçinde kesin kullanılmış kondom falan var. Al al. Bak üstte. Üstte. Ananı Oh, çok terledim lan. Götümden ter akıyor. Bunu döndürebilir. Ona hiç beklememiştim döndürebilir. Bu ne lan? Buraya birileri gelince desinler. Wow, buradaki insanlar dünyanın en zeki insanlarıymış. O yüzden şuraya 6 7. Bir dakika la, orada hareket yap. 6 7 6 7.
Walmart waffle fries. Fries.
My mother ate fries.
Kırmızı boya. Ananı sik. Aldım lan. İçebiliyor muyuz? Yok, içemiyoruz. Of. O patladı, boya sıçtı. Allah, nasıl temizleyeceğim ben bunu? Oo, lütfen bana bunun fiziği olduğunu söyle. O fizik var gibi. Ben de diyorum temizlemem gerekiyor diyorum. Ver lan şunu. Hop. Bak böyle temizleniyor çocuklar, öğren. Kanka biri peçetelerin üzerine sıçmış, götümü silerim. Aç şunu. Bir saniye, bir saniye. Bana diyorsun ki ben burada rap yapabilirim, bir saniye. Oh ki anneanneme bakıma götürdüm. Sonra merdivenden aşağı düştü. Hadi bakalım. Buraya... Ne oluyor lan? Işık bir sikip geldi. Aşağı geldik la. What the fuck?
Alex!
Oo, yansımalar falan var. Abla sen kimsin? Efendim?
Are we good?
Efendim?
Yep, they got the reactor back to the safe house right now to meet Dad.
Evet. Ha, bu da bizimle çalışıyor. Okay. What the fuck?
Go. We'll be in touch.
Ne oluyor lan? Lan polis, metro polisi. What the fuck? Kendi halinde. Orospu çocuğu. Ben seni öldüreceğim demedim. Anasını asla unutmayacağım lan. Asla unutmayacağım. Bu polis abi duyar mı acaba? Abi! Abi kıyafetin sik gibi abi, cama bak, arkana bak, arkana. Abi eğer şunun kapağı açılabiliyorsa şu an götümü açacağım. Tamam, sözlerimi geri alıyor. <gasps> Kaybolmuş kedi mi? Hangi kedi kaybolmuş? O buraya çıktım lan, bir dakika ne? Oh, Beatrice. O gerçek oyun içi kedi lan. O tatlılığa bak. Oy seni öperim. Oy seni öperim. Beatrice. O nasıl isim? Eğer bulursanız şu adrese teslim edin lütfen. <laughs> Belki ilk önce tüm kaybolmuş insanlar hakkında endişelenmelisin ya. Bir şey olmaz onlara. Bırak, kedi daha önemli. Kleopatra mı lan o?
Us three right here, him, me, us three. <laughs> We're about to have a threesome. You think this would be good?
Iy! Ha, bunların hiçbirine dokunmayacağım. Tamam, elektrik çarpmıyormuş. Invincible'ım herhalde. O meme ucuna benziyor. Emsene şu.
<laughs> I got you good. You screamed like a girl, you bitch.
You know what? I'm gonna go have a talk with your parents. Let's see what they gotta think about it.
Aç kapıyı da. Orospu çocuğu senin ananı sikeyim. Senin var ya. Senin var ya. Geliyorum lan oraya.
Alyx, over here.
Efendim. Ha ne oldu?
What is it?
Niye bu kadar gerçekçi gözüküyor lan?
This doesn't seem like a routine sweep. Are you sure everything went okay?
Bilmiyorum.
100%.
AP's riled up.
Keep your head down and be smart.
Abi ben senin kafana bir şey atmazsam içimde kalır. Bir şey bulup senin kafana bir şey atacağım. Özür dilerim. Seni de unutmadım ha. Şunu alayım bir. Orospu çocuğu. Tamam abi, özür dilerim. Ananı niye kaçmıyor lan? Sikmedim mi şimdi? Orospu çocuğu. Vurdum, vurdum, içinden geçti. Hile! Hile! Birinin 50 yıldır topladığı içkileri kıracağım şu an. Ve hepsi dolu. Sen ne oluyor? O insanları kaçırıyorlar. Hepsi de zenci. Irkçılık mı oluyor oğlum burada? Bak bulurum size. O burada tırmanılabilir mi? Yok amına koyayım. Dying Light'ta değiliz. Kafa karıştı. Dying Light'ın VR oyununu yapsalar acayip iyi olur ha. Alo? Garmin, Video Speiser.
Okay, Garmin. Video speichern.
İçeri binebiliyor muyum? Bir saniye. Onu sikeyim yok. İçeri girince cehenneme gönderiliyoruz. Özür dilerim abi. Araba kiminse sende kalabilir. Burada birisi var mı? Ben 41 isimli rapçinin oğluyum. Abla, abla. O iki tane kedisi var. Abla seveyim Allah aşkına abla. Abla. Tamam. Onları sikeyim orospu çocukları. Bir gün sizi yiyeceğim. Bir gün sizi yiyeceğim. Bugün de günün ekmeği çıktı. Ne kadar oğlum, ne kadar yüksek kalite, what the fuck? Alyx yesene. Ne? Ama buna koyayım, fırlatıyorum ekmeği. Oh. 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 Ne oluyor lan orada? O uçan böcek, nefret ediyorum sizden. Bunlar bombalar falan da atıyorlar. Haber abi. Umarım bir yere çarparsın da ikiz kuleler tekrar yaşanır. Bu kadar dramatik müzik girdi lan. Bunu mu açacağım? Okey. O boya. Sikerim boyanızı da. Orayı kim fışkırttı ya? Ben fışkırtmadım. Bir. Okidoki atla. Hoppala. Ne oluyor lan? Öbür tarafta bir şeyler oluyor. What the fuck? Allah hayır. Ben bir şey yapmadım.
Whoa, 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 wait, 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 I just live here.
Hayır. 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 O 10 yaşında olduğunu bilmiyordum.
Wait, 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 don't shoot.
Sakin, sakin, sakin ol. Sakin ol. Sakin. What the fuck? Baba? Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Sikerim seni ha. Ben normal bir işçiyim lütfen. Beni öldürmeyin. Ne oluyor ya? Babamı nasıl yakaladınız?
Oh!
Dad!
Baba! Ya baba demeyecektin ya.
Hey, wait, wait, no!
Yapma, yapma. Oh! Ya arabaya tıktılar beni.
Where are you?
Açın lan.
Where's my father?
Aa! <laughs> Niye açmıyorsunuz?
Damn it, where's my father?
Babamı aldılar, umarım bir şey olmamıştır. Ne oluyor lan? Oğlum bırakın beni lan hadi. Ben bir şey yapmadım. Size duyabiliyorum salak arkadaşına söyle. Onları sikeyim. Bomba mı? Ha siktir. Abi! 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 Ben bir şey yapmadım. Abi! Ah! Ah! Öldünüz mü? O bacak nasıl oraya geldi? Bence bunlar ölme taklidi yapıyorlar. İlişkide falan. Yardım edin ya. Drone! Orospu çocuğu sen, senin yüzünden hepsi. Ne? Ne? Bu ne? Yeni gamer headset falan mı? Okey.
Alyx, you there? You've got to get moving.
Ne? Russell mı?
Russell?
Ruffle mı? Adın neydi o mu?
You're an accident.
Russell evet.
I know! I caused it, so technically...
Ne?
So, Dad's okay, right?
Yeah, well, no. To be honest, he's in huge trouble.
But
Ne?
I've still got him. He was in a separate transport.
Okey.
you saved me?
Well, yes. I had no way of knowing who was in which.
Neyse en azından kurtuldum.
Do we know where they're taking him?
Şurada parkur yapacağız.
Criminal holding. And then, when they realize he's Eli Vance, to Nova Prospekt.
O. Allah. No prospect mi?
But I'm already working on a plan to get him back.
Asiktir. Babamı öldürecekler lan.
You're close to my lab. Keep following the drone. We'll figure out what to do.
Ya senin ben amına.
Russell, what did you guys find back there?
Well, that's the crazy thing. I don't know.
Ben de anlamadım ki bir şeyler oldu ama.
Just blurry pictures of a building.
The Citadel?
Buraya.
No, something else.
Hop ama olmadı.
And whatever it is, they're going to kill anybody who saw it. And anybody who knows anybody who saw it.
O zaman babamıza ne olacak?
Which means us and your dad.
Russell, just hang on.
Oo, büyük bir zıplamaydı.
I'm almost there.
Geliyorum hemen. Aha. Silahım bu artık benim. Hiçbir yerde bırakır mıyım bunu orospu çocukları? Kan var burada, bir şey sikmişti. Kapat kapıyı lan. Drone. Drone ne haber? Şaka yapıyorsun. Kayabilir miyim bundan? Kayabilir. Kanka kayabiliyorum. Ama bunu bırakmak istemiyorum. Dur bir saniye. Aha. Oo, evet, düşündüğüm gibi kaymadım ama en azından şunu alayım bari. Ah bir tık. Aa, buna binebiliyor muyum lan? Ah. Appa. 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 Yay! Çok yalnız. <laughs> Şu an ellerimin, götümün ve saçımın ne kadar terlediği hakkında hiçbir fikriniz yok. Silahım, özür dilerim. Sen gitmen lazım. Hadi. Aha, ananı sikeyim. Okey. Ne oluyor? What the fuck? Abi. Anı drone.
Alyx, everything cut out for a second. I lost the headset video feed.
Russell, drone'un yarra yedi Russell.
Can you see my drone? Is it okay?
Alabilir miyim bari şunu?
Sure. Yeah, I'll be there in a minute.
Adama bunu götüreyim bari drone'undan kalan son parça diye, ayıp olmasın. Koca drone'dan kalan şeye bak, dildoya benziyor.
Look, it's a hex. No, darling, darling, I said hex, not X. You've cursed us, darling.
I want to show you something. Come here. Oh, babe, you have to try this, babe. Oh.
Bu ne? What the fuck? What?
Alyx, great. Okay, wait.
Oo, gizli şey koymuşsun, adamsın.
Nope, it exploded.
<laughs> Drone'undan kalan bu parça yok oldu.
I'm fine, by the way.
Right, good.
Ya anasını. Ne haber?
Russell, they've got Dad.
I know.
Fark ettim onu.
This is bad.
Onu da fark ettim.
They're gonna find out what he knows and then, yeah, they're gonna kill him.
Onu da söyledim.
Oh, God.
My plan to get him back.
Great.
Aynen ha.
Let's hear it.
500 bin tane askerin arasından kolu kurtaracağız değil mi?
Realize that your dad is not gonna talk. And when that happens, we've got to have his brain sucked out.
Russell.
Ne?
Grab something that represents us.
Ne? Biz temsil eden Oo, çatal mı var? Bardağın niye var? Amına kodum. O tepki veriyor lan orospu çocuğu, çatalla fırlatacağım.
Do?
Susar mısın? Birazcık keşfedeceğim buraları. Fanta mı lan bu? Niye her şey Rus? İsim ananı Susar mısın?
Anything.
Şunu başlatabiliyor muyuz? Çok sıcak ya. What the fuck? Anakart mı bu?
Yeah, just grab anything.
Sikerim her rastgele bir şeyin. Dur, anakart mı bu? Oha! Anakart dizaynlamışlar. Işık olduğu bir yer. Aha. Ne kadar detaylı lan. What the fuck? Russell bunu götüne sokarsın al. Aa, gnome. Oha! Şişe açacağım gnome. Easter egg buldum. Dolap.
Yeah, just grab anything.
Tamam, sorgulamayacağım. Üzerinde de yemeyin yazıyor. Bir tane şişe ne kadar üzgün bir dolap. Yüksek kalite bir marul. What the fuck? Russell bir daha konuşursam bunu kafana atacağım. Good boy. Bu biziz mi? Nasıl? Buraya mı koyacağım?
Okay, that's you.
I thought you said us.
Okay.
Well, one of us, me, will have to stay here for this plan to work.
Orospu çocuğu. Tek gidersem intihar ederim.
All right.
Yeah. Just outside there's a second train that also leads out of City 17 through the quarantine zone.
Okay.
Okay. Both trains intersect here at Fairview Junction. You take your train, get there before his train, and hack into the controls. That'll let me take over the system. Train comes to a halt, you deal with the Combine situation, and we get your dad back.
Oh, and get yourself a pair of Russells on the way out.
Dünyayı ele geçirmiş bir şirket olduğunu düşünürsek karşımızda
Russell?
I have a few sets through there.
bir tık kolay geliyor bu görev ya.
You can calibrate them out by the shed.
Bu kadar basit olamaz.
Got it.
Burası niye açık ama?
We can do this, Alyx.
Orospu çocuğu bu ne? Bu ne, what the fuck?
Yeah, we are.
I'm with you every step of the way.
Aha aynen. Buna mı? Ah! Ah!
What the hell? Canım niye bir kalp? Aa, patlatıldığım için. Russell, ne taktın benim ellerime sen? Oh!
All right, you know how this goes. There should be a bunch of junk.
Hayır, bilmiyorum.
You've got it. Just a little flick of the wrist.
Ne?
Try catching it.
Bu yakala de ne demek amına koyayım? Biz ne yapıyoruz şu an?
Yep, you're tethered. Make a grip. Just like that. Great.
Oo, LeBron James diyorsun.
Try again.
Bir dakika, şunu istiyorum.
Registered. Now flick your make a fist.
Şunu.
Try catching it. Boom. Yep. Yep.
Uhu!
One more time.
Kafama da koydum lan. Ne siktir, gerek yok. Hoppala.
Now catch it. You're on it. Perfect. We're done.
Oho.
Oh, wait.
Ne oldu?
I almost forgot.
Alyx, up here!
Ne oldu?
You're gonna need a gun!
Ha.
Don't worry, it's unloaded.
Okey. Ananı
It's unloaded now!
<laughs> Ya salak ya.
Oh, almost forgot. Guns need ammo.
Ha. Okey.
Here you go.
Oo, let's go. Pat.
Right, heading back to the con room.
Kesin şuraya basınca sürgü ileri gidiyor da ben havalı olduğum için kendi ellerimle yapacağım onu. Umarım işe yarar beni 600 tane asker tecavüz ederken. Bir dakika, şöyle şu tarz yapabilir miyim John Wick? Ohoho. Şimdi benle, şimdi benle, şimdi taşak geçiyorsunuz. Kır lan şunu.
Oh, you took care of that lock then.
Geliyorum dünya.
Good. Great.
Evet. Tamam.
All right, here we go. Next stop, Fairview Junction.
Arka what the fuck?
Thanks, Russell.
Ha, babamızı kurtaracağımız yere gideceğiz.
Good luck, Alyx. Goodbye.
Okey. Çok kolay ya. Bu kadar kolay olamaz.
Obviously, just to let you know, I am...
Karantina bölgesi, what the fuck?
Hello, Alyx? We might have a problem.
Ha.
Probably nothing to worry about.
Ya demedim mi ben? Ha, ne oldu?
Did the train stop? It stopped, didn't it?
Evet. Durdu.
Yeah, what happened?
Kötü bir şey mi bu? Ne oldu?
Ah, it's jammed. When the Combine shut down the quarantine zone, they must have tightened security.
Which means
O ne demek?
Yeah, you're nowhere near Fairview Junction.
Ya öf.
You're just outside the QZ.
Yürüyecek miyim şimdi 10.000 yıl ya?
And this is as far as we get by train.
Tamam hadi amına koyayım.
that I'm headed on foot.
Good. See if I can get you in some other way.
Ben dedim. Tahmin ettim. Okey. Ben orada bir şey görüyorum. Ananı sikim. Oğlum bu fark etmedim. Burayı hiç sikilemedim bile amına koyayım. Bura nere? Eyvah.
I got a dead zombie here.
Abi.
I thought the Combine sealed up the QZ.
Iy, organları var. İyi misin?
This one must have squirted out.
İyi misin? Amcık.
I've heard they've had trouble.
Kanka her tarafta ölü zombi var. Burada illa canlı bir tane olması lazım. İnsanı korkutmayın bak. Şurada parlayan bir şey var, onu alabiliyor muyuz? Hadi. Aha.
Ah, would you look at that?
Oho!
Resin. And if there's resin around here, there should be a Combine fabricator.
Bu ne lan? What the fuck? Reçine mi?
Keep an eye out. We might be able to upgrade your firepower a bit.
Kanka az önce dünyadaki en iyi çekişi yaptım. Acayip sevdim şey makinenin. Ölü müsün lan sen? Kafasında mermi var da yine bir deneyelim dedim. Hadi sen. Sen Kral ne kadar ağırsın amına koyayım ya. Sen bir... Lan sen... Abi hareket etmiyor. Fare ezilecek lan. Kaçtı neyse. What the fuck?
Huh. I think I can reroute this with my multi-tool.
Ne?
Your what?
It's a tool with multiple functions.
Basılı tut. Oo, inventörüm var.
So, you know, multi-tool.
Ne yapacağım? Bu ne oğlum? What the fuck? Ne?
Alyx, that thing's incredible. You need an incredible brand name.
Oo, Watch Dogs 2'deki puzzle'lara benziyor lan.
Something that really sells it.
Who am I gonna sell it to?
The Combine's not going to be here forever.
Okay.
You should be thinking about the future, Alyx.
Hop, benim götüme girmesin.
Well, how about I call it
Oo, ben Goat'ım. Okey, bu ne? Sağlık istasyonu açmak için kol kullan.
Oh, a health station.
Canım biri bence de.
Russell, the Combine use these.
Ha.
Are they safe for people?
O, hayır öldürdüler.
Yeah, I use them all the time.
Aa.
Are you sure?
Yeah, they're great. Just put your hand in there.
Ya şunu öldürdüler amına koyayım. Sevecektim tam camdan ya. Ne oluyor lan? Ah! Ah! Elime bir şeyler enjekte ettiler. Su lan bu. Suya ihtiyacım var. Sesim kırılıyor. Tamam şunu kıracağım. Thank you.
Oh, careful of that barnacle, Alyx.
Şurada. What the fuck? İşte bu yüzden Goat'ım ben salak şey seni. Bir de şuradaki reçineyi alabilir miyim? Bu reçine ne yapıyor hiç sikmiyorum. Şurada da bir reçine var. Mermim o. Mermimi mi yedi az önce ben? Yanlışlıkla ağzının içine attım. Mermimi yedi ya. Orospu çocuğu ya.
How'd you meet my dad, anyway? You guys work together at Black Mesa, right?
Yeah, well, no.
Kişisel bir soruydu.
Tricky place to get a job at, actually.
Let's go.
I interviewed at Black Mesa. They said try again in a year. I don't need to tell you what happened after that. Lucky break for me, really.
Ha, aynen Half-Life 1 olayları. Okey.
Not a lot of survivors.
Tamam, şunu ellemek istemiyorum.
Honestly, it's a miracle you and your dad got out of there.
Orospu siktir git. Let's go. Tamam, burada yok bir şey yok. Şu kenardan bir sıvışsam. Sıvışsam. Aynen. Teşekkürler. Şimdi geldik buraya. Bu ne amına?
I take it the quarantine zone is behind this hatch?
Galiba.
Yeah, that.
Sen de gel var. Sen de bir aşağı in. Anam.
Ugh.
İnsene yarram. Topuklarım acımaya başladı. Burada birinci partı bırakmak istiyorum. Eğer videomu sevdiyseniz beğenmeyi, en önemlisi abone olmayı, yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizi öbür videolarımda bekliyorum. O çanı da açmayı unutmayın ki video attığım anda izleyebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın.